Arkadaşlar merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Nays uygulamasını anlatacağım. Nays uygulaması Türkiye İş Bankası'nın yaptığı, tasarladığı, kurduğu bir uygulama arkadaşlar. Site gayet basit, ücretsiz bir şekilde kaydınızı oluşturuyorsunuz verdiğim linkten arkadaşlar. Doğum tarihinizi ve TC kimlik numaranızı istiyor. Bilginiz olsun. Güvenilir herhangi bir şey yok. Biz de kaydımız olduk zaten. Siteye giriş yaptığınızda verdiğim linkten kayıt olduğunuzda hesabınıza hemen 10 lira para geliyor. Şöyle göstereyim, Nays hesabı 11 lira gelmiş bana. Peki 11 lira nasıl geldi? 10 lira kayıt olunca geldi. Verdiğim linkten kaydınızı oluşturun. Hemen 10 liranızı kapın. Onun dışında başka bir hesabınızdan Nays hesabına, yani şurada sağ üst köşede, sağ alt köşede pardon, şuradan bir dakika şöyle ana sayfaya gelelim. Para yükleme kısmı var arkadaşlar. Buradan herhangi bir hesabınızdan para yüklediğinizde 1 lira da olur, gönderdiğinizde 1 lira 2 lira buradaki hesabınıza geliyor para, yani yok olmuyor. Buradaki hesabınıza geliyor. Geldiğinde de arkadaşlar kazı kazan yapabiliyorsunuz. Belli aralıklarla geliyor bu kazı kazan. Kazı kazanda ne çıkıyor arkadaşlar? Kazı kazanda 3 tanesini aynı bulmanız lazım. Zaten 3 tanesi aynı çıkıyor. 4 taneden 3 tanesi aynı çıkıyor. Atıyorum 5 lira çıkıyor. 3 tane 5 lira, 3 tane aynı olup 5 lira çıkarsa 5 lira hesabınıza direkt geliyor. 25 lira çıkaranları da gördüm arkadaşlar. Ya bana 1 lira çıktı bu arada. Onun için 11 lira yazıyor şu an sistemde. Ayrıca hesabımda durmadan 2-3 lira para transferi yaptım. Gelmedi. Belli aralıklarla geliyor büyük ihtimal. Ve günde bir kere bile gelse gayet iyi arkadaşlar. Girip girip yaparsınız mesela. Hiç yoktan iyidir. Ha, 20 lira gelse, 25 lira gelse neyden kötü mesela? Öyle öyle birikim yapabilirsiniz. İşlem yapabilirsiniz. Dediğim gibi kayıt olmanız için linkten kayıt olmanız lazım. Altta açıklama kısmında linki vereceğim zaten sizlere. Ayrıca ücretsiz bir şekilde kartını alabiliyorsunuz buradan. Nays kartım var burada. Burada girip gerekli formları doldurup siz de kartınızı alabilirsiniz. Pardon, özür diliyorum. Kart almıyorsunuz da burada internet üzerinden falan alışveriş yaptığınızda size 5 dakikalık burada şeyler veriyor. Kart numarası, son kullanma tarihi, CVC, CVV arkadaki kodla beraber alışveriş yapabilirsiniz internet üzerinden bu arada. Kartınız gelmeden hemen yapabilirsiniz. Trendyol'dan hemen yapabiliyorsunuz alışverişinizi. Yemek Sepeti veya İstanbul Kart'la da ilgili kişiler ilgileniyorsa zamanla onlar da gelecek bu arada. Şimdiden hepinize bol kazançlar arkadaşlar. Hoşça kalın.